Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte puf puf, yumuşacık, çok kabaran, en önemlisi de kolay kolay bayatlamayan bir poğaça tarifi paylaşacağım. Çay saatlerinize, kahvaltılarınıza çok yakışacağını düşünüyorum. Tarif defterlerinizde kesinlikle yerini alacak. Özellikle de hamurun dokusuna hayran kalacaksınız. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak hamurunu hazırlayacağız. Şimdi karıştırma kabımın içerisine 1 yemek kaşığı kuru maya ve 1 yemek kaşığı toz şeker alıyorum. Üzerine 2 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık suyu döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve daha sonra kapağını kapatıp bir 5-6 dakika kadar mayanın aktifleşmesi için bekleyeceğim. Evet, mayamız bakın aktif hale geldi. Bazen şunu duyuyorum, poğaçalarım kabarmıyor, kupkuru kalıyor. Arkadaşlar eğer mayanızın raf ömrü geçmişse ne yaparsanız yapın kesinlikle kabarmaz. Şimdi üzerine 1 su bardağı sıvı yağ döküyorum. Elimde 2 tane yumurta akı var. Sarısını ise üzeri için ayırdım. Tekrar şöyle bir çırpıcı ile karıştırıyorum. Sıvı malzemelerimiz bu kadar. Şimdi sıra geldi ununu eklemeye. Unu birden değil 3 seferde ekleyeceğim. Bir miktarını döküyorum. Daha sonra elimle biraz yoğuruyorum. Evet, sıvı malzemelerle unu birbirine güzelce yedirdikten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tekrar şöyle elimle yoğuruyorum ve unu döküyorum. Bir miktarını ayırıyorum tekrardan. Dediğim gibi 3 seferde dökeceğim. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamurumuz olacak. Yoğurduğunuz zaman bakıyorsunuz elinize yapışıyor. Bu nedenle böyle un ekleme ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz ama bunu sakın yapmayın. Temiz elinizle bir dokunun. Eğer elinize yapışmıyorsa hamurunuz olmuş demektir. Fazla un eklerseniz bu sefer hamurun yapısını bozarsınız ve pamuk gibi poğaçalar maalesef olmaz. Hamuru 6-7 dakika yoğurdum. Üzerini streç filmle kapattıktan sonra sofra beziyle de üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. 2 kat olana kadar ben 1 saat mayalandırdım ancak 2 kat kabardı. Bu da tabii ki evinizin ısısına göre mayalanma süresi değişebiliyor. 1 saatin sonunda hamurumun mayası geldi. Hemen üzerindeki örtüyü ve streç filmi kaldırıyorum. İçerisinde oluşan hava kabarcıklarının çıkması için şöyle 1 dakika kadar yoğuruyorum hamurumu. Evet, şimdi çok az arkadaşlar, yani bir tatlı kaşığı kadardır ancak sıvı yağ ile masamı yağlıyorum. Hamuru üzerine alıyorum. Gelişi güzel şu şekilde rulo yapıyorum.
Ve bezeleri ayırıyorum. Ben toplam 39 tane poğaça çıkardım. Sizler isterseniz daha küçük bezeler de yapabilirsiniz. O zaman poğaçanız çok daha fazla olacaktır. Kesmiş olduğumuz hamur parçalarını yuvarlayarak beze haline getiriyoruz. Böyle beze yaparken çok fazla bir gayret sarf etmiyorsunuz. Hamurun dokusunu denediğiniz zaman sizler de göreceksiniz. Elinize aldığınız gibi yuvarlanıyor zaten. Beze haline getirdikten sonra hepsinin üzerine örtelim ki bir tanesini yaparken diğerleri kurumasın. Çünkü ister istemez bir vakit istiyor hepsinin şeklini vermek. Ben çok az sıvı yağ ile elimi yağlıyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz şekilde yine parmak uçlarımla bastırarak büyütüyorum. İç malzeme olarak kaşar dilimi kullanacağım. Kaşarı isterseniz rendeleyebilirsiniz ya da kaşar yerine beyaz peynir kullanabilirsiniz. Tamamen elinizin altındaki malzemeler, aynı zamanda çocuklarınız nasıl seviyorsa tabii ki ona göre lütfen yapın. Kenarları içe doğru bakın aldım ve daha sonra rulo şeklinde sarıyorum. Ben bu şekli verdim. Sizler farklı şekiller de verebilirsiniz. Poğaçalarımın bir kısmını kaşar ile bir kısmını da zeytin ezmesiyle hazırladım. Her ikisiyle de çok lezzetli oldu. Dediğim gibi sizler elinizin altındaki malzemelere göre iç harcınızı çeşitlendirebilirsiniz. İç harcını sürdükten sonra kenarlardan içeriye doğru kapattım ve rulo şeklinde sardım. Şimdi hepsini yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştirdim. Bu görmüş olduğunuz ikinci tepsim. İlk tepsim ikinciyi yapana kadar bir miktar kabarmıştı. Üzerini kapatıyorum tekrar sofra beziyle, bir 10-15 dakika kadar tepsi mayası yapacağım. 15 dakikanın sonunda poğaçalarımız bir miktar daha kabardı. Artık üzerine yumurta sarısını sürüyorum. 2 tane yumurta sarısı ayırmıştım. Üzerine bir miktar, yaklaşık olarak bir yemek kaşığı kadar süt ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve fırçayla poğaçaların üzerine sürüyorum. İsterseniz hiç süt eklemeyebilirsiniz ama yumurta sarısını eklemiş olduğum süt poğaçalarımızın daha parlak görünüme sahip olmasını sağlıyor. Son olarak üzerine çörek otu ve susam serpiştiriyorum. İsterseniz mavi haşhaş da serpebilirsiniz. Tabii üzerine illa bir şeyler serpmek gerekmiyor. Sade olarak da fırına verebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişirelim. Eğer soğuk fırına verirseniz istemiş olduğunuz gibi poğaçalarınız kabarmaz. Muhakkak bir ön ısıtma yapın ki pamuk gibi poğaçalarımız olmuş olsun.
Pişirme ile ilgili herhangi bir süre veremiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz fırından fırına pişme süresi değişebiliyor. Evet bakın yumuşacık, pamuk gibi puf puf. Ne kadar dokunsanız sıksanız da hemen eski formunu geri alıyor. İkinci tepsimiz de pişti. Eğer poğaçalarınızı dondurucuya atmak isterseniz bu iki şeyi kesinlikle yapmayın. Ne tamamen sıcakken ne de tamamen soğukken atmamanızı öneririm size. Ilıkken poğaçalarınızı dondurucuya yerleştirdiğinizde çıkardığınızda sanki taze yapmış gibi tüketebiliyorsunuz. Bu nedenle ılık olarak koymanızı öneririm. Yumuşaklığını siz de görüyorsunuz sanırım. Pamuk gibi oldu. İnanın sonrasında da aynı şekilde yumuşak kaldı. Tabii yumuşak kalması için üzerine açık bırakmayın. Bir saklama kabının içerisinde muhafaza edebilirsiniz ya da üzerini streçleyip bu şekilde de kaldırabilirsiniz. Hamurun dokusu muhteşemdi. İnşallah denediğiniz zaman bunu sizler de göreceksiniz. Biz çok sevdik. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Poğaçalarımın içini göstermeden videomu sonlandırmak istemedim. Dokusunu rahat görmeniz için oldukça yakınlaştırmaya çalıştım. Umarım rahat bir şekilde görüyorsunuzdur. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Ve videomun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.